Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlarım. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Biz akşam yemeğine Hümeyra'ma geldik. Ben arkadaşlar şöyle melemen yaptırdım evimde. Mantarlı.
Tuz da almam iyi pişmiş.
Ondan sonra Hümeyram da anne dedi tavuk haşlıyorum dedi. Gelin dedi beraber e, pilav yap da sen dedi senin pilavı severim dedi.
Anne suyu az mı ki?
Yo yo yeter annem, biraz da normal şey haşi derik.
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm.
Gel, gelin de pilav yapalım dedi. İyi dedik.
Kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ben bugün sabah e, ne için valla dolabı açtım. Ondan sonra bir baktım, dedim bugün dedim şey tavuğu çıkarım. Yenmiyor nasıl olsa. Bir de akşama ek yemek ara yok. Ama bunu mu yapsak bunu mu yapsak, her gün de e, yumurtaydı melemendi şu cart curt yenmiyor. Ben ettim tavuğumuzu çıkartalım dedim, tavuk haşlayalım. Ondan sonra biraz da canım fırına sürmeli istedi. Ondan sonra bir de fırına sürerik dedim. Suyuyla da pilav yaparız dedim. Mükemmel olur dedim. Ondan sonra sağ ol anneciğim, teşekkür ederim.
Yemeğini de çok güzel yapmış. Şöyle yapmışsın ya.
Allah razı olsun. Senin sayende sen ördün ya.
<laughs> Şey değil.
<laughs> Onu istersen aç anne.
Güle güle örtün. Evet arkadaşlar şöyle pilavımı da kavurdum. Getirmiştim şeyimi oradan. Evimizden bulgurumu. Hümeyra'nın var da bir şey.
Anne bunu ne edecek? Ayıklayacak.
Öylece koy vur kızım. Öylece koy. İster ayla ister aylamadan koy. Nasıl bilirsin.
Aman ya böyle koyalım da şimdi üstüne de koyayım.
He, biraz da yağ dök daha iyi olur o zaman.
Tamam o zaman.
İkramımız dağılıyor arkadaşlar bu arada.
İkra ne var ne yok.
Aman ne var ya, karıştır.
İsmini İkra koyacaktım ya arkadaşlar, olmadı.
Vallahi karıştırdım Hümeyra.
Hanede. Hanede İkra var ya.
He, tamam anneciğim yeter.
Tamam.
He. Karıştırıyorum ya. Onu şittiğimden değil.
Heyecan biliyorum ya, ben şaka yapıyorum.
İkramı da çok severim ama gerçekten. Onun sevgisi de bir başka.
Biz de öyle biraz pul biber atın mı?
At, pul biber at, baharatını da at.
At.
Şunun suyunu sen tutsan da ben bir çeksem. Neyse sen atana kadar dursun da hadi. Neyse şöyle kapattım. Şimdi bana kızar arkadaşlar. Bu arada da Gülnaz bacım aramışmış ama yemek yapıyorum diye geri. Ben onu aradım. Nerelerdesin anam dedim. Ne arıyorsun ne soruyorsun dedim. O da düğünlere gitmiş.
Amanın.
Ondan sonra Fransa'ya gitmiş.
Şunu at atın mı?
Oralarda. He birazcık hat öyle karıştır. Onu gayrı aradım bir. Ben de o da beni aradı. Dedim böyle böyle yemek yiyecek yemek hazırlığı yok dedim. Gelince ben seni ararım dedim. O da bir şey dememiş. Öyle işte ya arkadaşlar. Vallahi hastalığına ustalığına. Biraz önce elma saklama aramış Hümeyra'yı. E, ne yaptın Ümüş arayıp sormuyorsun diye. Bu da çocuğuyla uğraşıyor.
Vallahi bilmiyorum çocuğun olmuş.
Ee,
Bir de ben arayacaktım arkadaşlar da şey yoktu.
telefonunun formatı atıldı. Telefonuna format atınca he.
Telefonum kendi kendine format atınca o da kaldı. Böyle sürüyor.
He sür annem bağlım zaten.
Çünkü zaten hep şeyle attım ya.
He. Aynen öyle.
Bir işte kadar şöyle koyayım.
Sen tut bize ben hallettim işimi. E işte beni sordu bir de Elmas ablam ne yaptın sen ne yaptın ya diye. Ben daha aynı ölmedik sürünüyor işte.
Hah.
Şimdi nasıl koktu diye baharat.
He. Yapalım da yemeğimiz hazır olsun, yiyelim.
Şöyle bismillah diyelim.
Şöyle şunu alın buraya arkadaşlar, şöyle kavurdum. Arkadaşlar ben önce bir kasesini güzelce kavururum bulgurumu. Ondan sonra ikinciye dökerim bir kasede. Pişirebildiğin kadar. Kavrulunca daha lezzetli olur, daha kokulu olur.
Şimdi bir de suyunu dökeceksin ya şimdi.
Şöyle suyunu da döküm arkadaşlar. Pilav şeyin suyunu, tavuğun. Biraz da normal su eklerim üstüne.
Hı.
Daha güzel olur.
İnşallah tadı güzel olur.
Olur olur, niye olmaz.
Yani suyu az kalmış demek ki.
Ee, ondan sonra şimdi neyle dökersin?
Şiinin işte yanında.
Ha pardon.
<laughs>
Hümeyra. Ondan bir kaynat Hümeyra da biraz da kabı sıcak dökelim, hemence pişsin. Dinlenmeye bırakalım da çalışsın.
Öyle biraz da et parçalıkları gitti olsun, onlardan bir şey olmaz.
Tatlı olur kızım.
Tadı yerine gelir.
Evet. Şunu da kaldırıyorum yerine.
Hı.
Şimdi de koyayım.
Onu çeksin mi diyorsun Hasan?
İyi. Dur o kızsın da sıcak dökelim. Çeksin diye değil anneciğim.
Ha tamam.
Şöyle. Ha ben ne atacaktım buna?
Ne?
Toz biber atacaktım.
İşte anneciğim al.
Bir bakayım annem birazcık. Ben salça katmıyorum arkadaşlar. Toz biber katarım. Daha lezzetli olur. Çok atmayın. Bu da acı. Ne bağımıza dolanır. Hümeyra da çok yemesin. Bulgur ya.
Yani.
Salla aman kumara.
Hı. Şöyle birazcık az atalım. Bu burada pişsin. Ondan sonra da melemenimizi koyalım. Yumurtalarımızı kıralım. Yumurta üçmüş ya, olsun yeter. Fark etmez.
Yum üç. Üç yumurta bitmez.
Pilavda var ya.
Anne taşmış, anne taşmış.
Yo annem taşmadı o suyu.
Ne ya?
Buharlandı ya suyu. Şunu da şöyle şuraya al. Hümeyra'mın şeysi te, e, ocakları güzel yanıyor arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel.
Büyük büyük ne?
E, bizimki sade şu iyi yanıyor.
Küçük.
Geri kalanı yanmıyor.
Şöyle yayıyor.
Öyle işte arkadaşlar. Bu mantarlı melemen.
İyicaz ha.
Bu tavuklu pilav.
Ben mantar çok seviyorum gerçekten.
Yanına da turşu koyarız. Karışık turşu koyarız. Bakarız işte.
Kork kork.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ekmeğimizi de getirdik gelirken. Dedim ebe Hümeyra dedim, Yusuf geç kalıyor pek de almaz dedim.
En şunlar bir çırpla gel ablam hadi sen.
Sofralar bir çık gel dışarıya hadi.
Hadi bakalım.
Hadi annem nasıl güzel arkadaşlar, bu da çok söz duyar.
Evet arkadaşlar ağlama hareketi yapıyordu şu an. Gözleri dolduydu.
<laughs>
Videoyu çekince durdu.
Tamam arkadaşlar, o zaman hazırlayınca arkadaşlar sonra. Evet arkadaşlar pilavım pişti. Yusuf gelen ada şöyle koyayım soğuya dursun. Tavuğumuz da güzelce Hümeyra'm fırına sürdü. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Onu da böyle didikledim. Ama kemiğinden ayırmadım arkadaşlar. Herkes alırken iyi iyi alsın kendisi.
Şöyle koyayım. Şimdi bütün ayrı ayrı tabaklara koyacağım arkadaşlar da.
Baba.
Böyle koyayım. Melemen de var. Canları ne isterse onu yesinler.
He.
Ne diyormuş?
Yemek yiyeceğim gideceğim ben. Hadi in diyor.
Allah Allah.
He he ben oğlanın geç kaldım anne de.
Hadi in ya.
Beni delirtiyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Babam beni delirtmeye çalışıyor.
Sevil'in kanalına hoş geldiniz. Dişsiz.
Aç anne yumurta almaya mı gitti?
He annem. Şey, o üçü var ya kırıvırsan yeterdi aslında.
Yiyeyim arkadaşlar.
Gitmez ya.
Çok lezzetli olmuş vallahi Hümeyra tavuk.
Vallahi.
Vallahi bak.
Kim yaptı ben yaptım.
Hümeyra kuru soğanın yok muydu?
Kilo, kilo alırım ama olsun. Yine de yiyeyim.
Vardı da.
Var mı?
Bir tane etten ne mi?
Şey Şey.
Sen karıştır da ben iki kır kesin de sen git soğan
İyi ki mi?
Ne baba?
yapsın bir.
Bir etten ne mi?
Dur aşkım. Sen şöyle geç annemin yanına doğru.
Evet babacığım öyle yani. Bir etten bile var ya bir kilo e, kolesterol yüksek olur. Ondan sonra kilo alır. Ondan sonra
Yemeği yiyip gideceksin değil mi?
evet.
He daha ben oğlan yerine koyacağım babam.
Niye? Görün arkadaşlar bu vallahi saçmalıyor.
Okula mı? Hayırdır oğlum sen?
Akşam uyudu ya, okuldan gelince uyudu. Bu şeyi sanıyor.
otuz sekiz geçiyor. Kaçta gideceğim? dokuzda mı gideceğim?
Herhalde babaannesi rahmetli gibi uyudu da.
Babacığım karanlık oldu, karanlık, karanlık, karanlık. Artık akşam. Şimdi yatacağız. Gel sabahına okula gideceksin.
Biraz iyi misin nasıl?
Dur bir dakika, dur bir dakika anlatıyorum.
İyi iyi.
Anladın mı baba? He? Anlamadın mı yine? Bak iyi bak, yine. Şimdi sen okuldan geldin ya.
He?
Dinliyor musun?
He?
Ha, okuldan gelince annenle yattın, uyudun sen.
He?
Ha, uyudun o zaman baba okuldan gelince.
He?
Gülme gülme esas diyorum bak.
He?
Biliyorlar. Bu da sana oyun yapıyor gibi geliyor.
Ondan sonra yok ne oyunu.
Ne bileyim bana da deyince ben de şaşırdım.
Ondan sonra kalktın.
Hadi diyor ben okula gideceğim.
Kalkınca da akşam sabah oldu zannettin.
Yeter mi? Çok mu oldu ki? Bir tabak versene, tabaktan alsam
Ha.
Anladın mı?
biraz çocuklar.
Aslında akşam oldu.
Biraz da.
Şiddetli annem bu.
Sen okula bugün gittin.
Ee, acıcık.
Okuldan geldin.
Küçük tabağına ver.
Anladın mı?
Değil mi?
Yarın sabah şimdi yatacak.
He, he, başka tabağın yok mu küçük?
Şimdi yatacak, uyuyacak. Yarın sabah gidecek okula. Tamam babacığım. Ha, artık kara, kararlaştırma şimdi.
Hı, akıllı oğlum benim.
Ama nasıl anlatayım, nasıl görsen.
He diyorum ha, niye karanlık hava diyorum ben.
Ama nasıl anlattın ama?
He?
Karanlık, niye karanlık hava diyorum ben.
Babam artık akşam oldu. Akşam oldu. Dediğim gibi yarın sabah okula gideceğim. Şu anda saati görüyor musun ya? O saat akşam saati.
Yoksa diğer kaşardan attın mı?
Yo yo yeter yeter.
Ben Enes diyorum saat çaldın mı diyor.
Yumurtası.
Akşam çaldım ya diyor.
<laughs> Halbuki akşam da değildi.
Anladın mı babam? Akşam değildi o.
Okuldan gelince çaldı.
Okuldan gelince çaldın sen. Kemiklerini elleme Sevil.
Elleme onu Kemal.
Ama kemik, kemiklerini alabilirsin Sevil. Dişim yok çünkü.
Hı.
Ne?
Niye o zaman beni ilkenden kaldırdın yani? Ne güzel uyuyordum ben.
Ben mahsusdan bunu dedim ki kalk okula geç kaldın dedim.
Ha o, o psikolojide kaldı o zaman bu.
Uyanmıyor diye. Aynen öyle.
Değil mi?
Aynen.
Yusuf nereye gitti ki gelemedi.
Oldu arkadaşlar.
Dükkana gitti ya.
Ben gidiyorum. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Gümüş onu kırsam yeter. Bir sürü yemek vardı aşkım.
Abla.
Çalkalayalım getir.
Bak Hümeyra var ya. Sen var ya Hümeyra sen.
Ama ben de sabah sanıyorum daha ya.
Akşam annem akşam kurban oldum annem. Akşam canını yediğimin evladı.
Bir daha okuldan geldin mi uyuma.
He uyudun onu da sen şey sandın.
Aman bir şey olmaz ya.
Hı. Çok da uzatmayın.
Ahıra mı gittik acaba?
Yok geldi gitti Yusuf.
Tamam işte kendi ahırına mı geçti diyorum.
Yok. Gidim alım gelin dediydi. Bak.
Ne zaman geleceğim şey?
Zaten e, e, neydi? Neyi Ünal abla mıydı? Hanife Ünal. Bacım çok melemen e, yumurta kırıyorum diye kızıyor bana. Bu sefer üç kıralım, üç olsun ne olacak?
Hadi abi dur.
Hı, üç olsun ne öğrenim sıyırırsın şunu. Hı.
Ona da mı yumurtaya da mı kaçtılar?
Yok canım o kötülüğüne demez. Melemen yumurtalı olmazdır bazen. Şöyle alalım bunu da yerine koyalım.
Anne.
Annem dur bir dakika anne.
Bak hele bana bir.
Şöyle şeyleri de koyup bir tane daha çatal alalım. Pilavın üstüne koyalım ki tadı bunda. Bu ya elimi değmeyin diye arkadaşlar kızıyorlar bazı arkadaşlar. O yüzden e, çatalla koyun bari. Sonramızı Enes abin kamera abin çağırsa.
Gamber! Gel buraya bakalım. Dedim daha yeni kalkmadılar. Bunlarda da iş görmeme şeysi var. Sanki bir sofra seriyorlar, bir de sofra kaldırıyorlar.
Evet.
Bunları al sen.
Sinimizi götür anne.
Ben dediydim ya, hatırlarsın. İleride diyorum.
Nerede?
Ha, götür dedim. İyi olmuş değil mi anne?
Vallahi acayip lezzetli olmuşmuş.
O zaman onu koy, ben bunu elimle götürürüm.
Ne? Tamam hadi koy vur gel sen onu.
Tamam.
Çok lezzetli olmuş dediğim gibi şöyle şunları da alayım da. Hı.
Neyse abi bana yemek yedikten sonra görüşmek üzere.
Şöyle. Getir bir de yakından göster oğlum. Hı.
Evet arkadaşlar, böyle hazırladık.
Öbür turşumuzdan yok muydu Hümüş?
Var.
Hı.
Kenarda var.
Onu seviyorum ben ya. Ben de gayrı buna koysam da şey etsem buzdolaba koyuversem. Böyle beyazlar gibi olmuş, parlar gibi.
Ha, buzdolabı koyan işte ta ne zamandır duruyor bak benimki.
E nasıl iyi duruyor. Hiç bozulmadı biliyor musun?
Aynen öyle. Bir yiyebilsek yiyemok ki.
E, Hümeyra yiyemiyor çocuktan dolayı ya.
Hamilelikte öyle yemedik.
Olsun ya.
Önce de
Çocuğun sağlıklı olsun da yeme kızım öyle.
heyecan.
Biraz biraz yine öyle çok çok değil az az. Alıştıra alıştıra. O zaman daha alışır da biliyor musun? Şeysi olmaz çocuğun.
Aynen öyle.
Hı.
Bugün aşı vuruldu ya biraz şeyli, sıdalı.
Hı. E, bugün sıdalı belli. Şurup içirseydin azıcık o şey derdi.
İçirdim içirdim.
İçirdin mi?
Hmm.
Oldu o zaman arkadaşlar.
Sardım, kamberin yanına koydum.
Bize afiyet olsun. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize iyi bakın canlarım. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Annemin kanalına abone olmayı, beğeni, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.